Ece Üner 1981 yılında doğmuştur. Bir dönem CNN Türk'te genel müdürlük yapan Dinç Üner'in kızıdır. Liseyi Koç Özel Lisesi'nde bitirdikten sonra Koç Üniversitesi Sosyoloji bölümünden mezun olmuştur. Paris'te Sorbonne Üniversitesi'nde Fransızca dil eğitimi, Brüksel'de ise Avrupa Birliği konusunda eğitim almıştır. Uzun bir süre CNN Türk'te çalıştıktan sonra Habertürk'e geçmiştir. Ece Üner kariyerine Avrupa Birliği muhabiri olarak başlamıştır. Bir süre NTV'de çalıştıktan sonra 2006'da CNN Türk'ün spor servisine geçmiştir. Hafta sonu spor haberlerini sunmuştur. Mart 2007'de CNN Türk'te Orkun Yazgan ile birlikte Yeni Gün isimli haber programını sunmaya başlamıştır. Ağustos 2009'da Habertürk'e geçti. 2010'da Olduğu Gibi adlı tartışma programını, 2011'de ise Akşam Raporu isimli haber programını sunmaya başladı. 2012 yılından 2014 yılına kadar Enine Boyuna adlı programı sunmuştur. 6 Ocak 2014'ten itibaren Ece Üner Show TV ana haberi sunmaktadır.